Merhaba sevgili Başak Burcu olan arkadaşlarım. Temmuz ayı tarot enerjileriyle yoruma hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır, her şey güzeldir sizler için. Bundan sonrası için de güzellikler temenni ediyorum. Sevgili arkadaşlarım, Temmuz'un birinci haftasında şöyle kartı göstereyim ben size de, daha ne diyeyim yani. Şöyle bir bakın bakalım. Ya çok romantik birisi kapınızı çalıyor. Hatta ve hatta hayatında hiç kimse olmayanlar, e, olmayan başaklar için bunu özellikle söylüyorum. Yani bu insan kimse, bu insan sizin hani artık aile içine girecek olan bir insan. Eğer bir flörtünüz, eğer bir sevgiliniz, adı konulmamış bir ilişki varsa Temmuz'un ilk haftasında hani ailelerin tanışması gibi <clears throat> bu insanı, affedersiniz, bu insanı <coughs> ailenizle tanıştırma şeklinde gibi, yani bir aile içine girecek bu insan sanki. Böyle güzel bir adıma karar verilebilir. Böyle bir şey oluşabilir Temmuz ayının ilk haftasında. İkinci haftasında e, siz e, gerçekten hem iş olabilir hem duygusallık olabilir. Yani her anlamda baş tacı edilmiş durumdasınız. Ee, hani çalışıyorsunuz ya da çalışmıyorsunuz anlamında değil. Eğer çalışan biriysenizse bile bulunduğunuz iş yerinde kariyerinizle alakalı güzel adımlar olabilir. Çok saygı duyulan, sözü geçen ya da bir projenizin kabulüyle alakalı bir konu da sizi üst safhalara, işinizde üst safhalara taşıyabilir sevgili arkadaşlar. Ee, sürekli kendinizi geliştirdiğinizi, sürekli kendinize bir donanım kattığınızı burada görüyorum. Yani evet, burada bir başarıya imza atacaksınız ama bu boş değil. Yani siz bu altyapıyı daha önceden kişisel anlamda kendinizi geliştirerek, kendinize çok güzel bir donanım elde ederek zaten çoktan kazanmışsınız ama bu artık kabul görmeye başlayacak. Bunu hiç işi olmayanlar içinse öğrendikleri herhangi bir sanatın ya da bir kursun belki onlara güzel bir iş imkanı sağlayacağını, belki hiç aklınızda olmayan bir işe e, hani bundan yani bilemiyorum kazanır mıyım acaba diye düşündüğünüz bir işe hiç e, farkında olmadan adım atarak e, maddi kazanç elde etmeye başlayabilirsiniz. Hatta ve hatta bazılarınız için hem normal bir iş, bu işin yanında da başka bir gelir kapısı elde etme şeklinde de bunu yorumlayabilirim. Görüyorsunuz hem duygusal anlamda hem maddi anlamda Temmuz ayına çok güzel bir giriş yapıyorsunuz sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Şimdi Temmuz'un üçüncü haftasında tabii bu açılımlar kolektif olduğu için aramızda her tarz insan var. Şimdi çok duygusal bir kadın görüyorum ben burada. Eğer beni izleyen bir erkekse çok duygusal bir erkek de olabilir bu. Şimdi bir çocukla alakalı bir mahkeme. Yani bilemiyorum velayetle alakalı bir durum mu acaba, velayetle alakalı Bir düşünce mi bu? Yani mahkemeye verme düşüncesi ya da artık bilemiyorum bir mahkemelik bir durum oluşması ya da bir mahkemenin sonuçlanması ya da bu konularla, böyle bir konularla ama arada kesin bir çocukla alakalı bu. İki kişi kendi arasında ya da ayrılmış olduğunuz insanla belki evladınızla alakalı bir ortak karar vererek bir anlaşmaya varacaksınız. İşte sende kalsın, bende kalsın. Hani e, ama burada e, bir şeyleri ilerleyen zamanlarda mahkemeye taşıma düşünceleri Temmuz'un üçüncü haftasında çok yoğun geldi bana. Bu bazılarınız için ama bir şey söyleyeyim mi size? Bu neyse bu kesinlikle aleyhinize değil, sizin lehinize olacak sevgili arkadaşlar. Bu lehinize olan bir şey çünkü çok mutlusunuz burada. Bu karar neyse, bu anlaşma neyse, dediğim gibi ille mahkeme değil de böyle bir şeyden vazgeçip ortak bir nokta bularak e, hani artık e, mutsuz olmayalım, artık e, belki e, bunu mahkemeye taşımayalım ya da ne bileyim mahkemede sonuç artık ne olursa olsun belki kendi aranızda da bir karar vererek belki çocuğun iyiliği için bir şeylere karar vereceksiniz ama burada bir çocukla alakalı mahkemelik bir konu gördüm. Bu çocuk kesinlikle küçük. Ee, bu sanki bu şekilde bir boşanma arifesinde e, alınmaya çalışan bir kararlar gibi geldi ama ne olursa olsun dediğim gibi aleyhinize değil lehinize olacak çok güzel bir durum olarak görünüyor. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. E, Temmuz'un son haftasında ise geçmişten beri bazıları için, yani geçmişten sevgililer geri dönmek isteyebilir, geri dönebilir. Dönüyor da zaten, bakın burada el ele göz göze, aman Allah'ım bu ne romantizm. <laughs> Evet, bu ne romantizm diyorum. Ee, tabii bilemiyorum ex'ten next olur mu ama Ee, yine de birine, geçmişten gelen birine sevgili Başak burçları, e, birine şans veriyorsunuz ve gördüğünüz gibi de hani bundan pişmanlık duymuyorsunuz, mutlusunuz. Yani sanki sevinmişsiniz, sanki bekliyor musunuz böyle bir şey gibi. Hiç mutsuz değilsiniz ama sembolün üzerinde hani şöyle bir şey de var. Yani inanmakla inanmamak arasındaki bir mimik okudum ben burada çünkü <laughs> sembolün üzerinde. Hani sanki şöyle diyorsunuz, ha ben senin e, neler yaptığını unutmuş değilim. E, karşıma geçip <laughs> kurnazlık yapma. Ama gene de sana son bir şans verebilirim havalarında gördüm sizi. Umarım e, her şey gönlünüzce olur, her şey hayrınıza olur. Gördüğünüz gibi hem maddi hem manevi anlamda güzel gelişmelerin sizin lehinize olacak, e, güzel gelişmelerin olacağı bir ay görünüyor Temmuz. E, her şey gönlünüzce olsun sevgili Başak arkadaşlarım.